Merhaba arkadaşlar. Size HC-SR04 ultrasonik mesafe sensörü ile mesafe ölçümünü anlatmak istiyorum. Arduino yazılımı ile tabii ki. HC-SR04 sensörü şu şekilde 4 tane pini olan 2 santimden 4 metreye kadar ölçüm yapabilen, ses dalgasıyla ölçüm yapabilen ultrasonik bir sensör. Üzerinde VCC ve GND pinleri var. Bu VCC'si 5 volt vermemiz gerekiyor. 5 voltta çalışan bir sensör. İki tane de diğer pinleri trigger ve echo pini. Trigger pininden ses sinyalini gönderiyor. Echo pininden de gönderdiği ses pulse'ının geri dönüşünü dinleyerek bu ses dalgasının gidiş ve dönüşteki süresinden mesafeyi karşısında çarptığı ve sesin döndüğü cisme olan mesafeyi hesaplıyor. Bildiğiniz gibi ses sinyalinin havadaki hızı 343-344 metre bölü saniye civarında. İşte bundan hesaplama yaparak mesafeyi algılamaya çalışıyoruz gidiş dönüş süresinden. Böyle bir sensör. Bunun şu gördüğünüz gibi videoda şöyle de bir tutturma aparatı var. Montaj yapmak için isterseniz böyle de bir aparat kullanabiliyorsunuz. Şimdi bağlantısı için normal VCC ve GND bağlantılarını yaptıktan sonra trigger ucunu bizim Arduino'muzun 11 nolu pinine, Echo ucunu da 12 nolu pinine bağlıyoruz. Bağlantısı çok basit, bu kadar. LCD bağlantımız var. LCD bağlantımızda yine kodlarda da belirttim. Yani LCD'nin artı 5 volt ve GND ucunu bağladıktan sonra SDA ucunu A4 pinle, SCL ucunu da A5 pinle bağlıyoruz. Ondan sonra hazır oluyor. Şimdi kodlarımıza bakalım. Kodlarımızda şu üstteki kısım zaten yorum kısmı arkadaşlar. Burada bağlantıyı hatırlatmak için bir açıklama şeklinde yazdım. LCD'mizin çalışması için yukarıdaki kütüphaneyi ve şuradaki I2C adresini, şu I2C adresini tanımlıyoruz. Burası zaten sabit bir kısım. Daha önceki videolardan da hatırlarsanız. Burada gönderecek olan trigger pinimizin, yani ses pulse'ını gönderecek olan trigger pinimizi 11 nolu uca bağlamıştık. Onu belirtiyoruz. 12 nolu uçta da Echo'ya bağlıydı sensörümüzde. Onu belirtiyoruz burada. Ve iki tane değişken tanımlıyoruz. Birisi süre, diğeri mesafe. Biz süreyi ölçeceğiz. Süreyi ölçtükten sonra bu süre bize işte ses dalgasının havadaki hızından hesaplama yöntemiyle mesafeyi bulacağız.
Şimdi trigger ucundan setup kısmına geçiyoruz. Buralar tanımlama kısmıydı biliyorsunuz. Setup kısmı bir defa çalışacak olan kısmımız. Yine burada da tanımlamamız gereken şeyleri tanımlıyoruz. İşte pulse sinyalini trigger'den göndereceğimiz için trigger pinden, trigger pinimiz output. Dinlemeyi de echo pininden yapacağımız için echo al dedik bunun adına. Bunları biz tanımlamıştık. Giriş pini yaptık. Bunların pin modlarını belirtiyoruz. Kullandığımız LCD de 16.02 ekranlı olduğu için, 16 sütun 2 satırlı olduğu için bunu seçmiştik. Hani daha geniş 20 sütun 4 satırlı seçersek buraya 2 slash koyup şu LCD begin önüne 2 slash koyup alttaki bu iki slashları açmamız gerekiyordu. Şimdi bu slashlarla buralar yorum satırı şeklindeydi. Bunlar kodumuzu etkilemiyordu biliyorsunuz. Ve asıl loop'umuz, yani sürekli olarak çalışıp tekrarlayacak ve sürekli bize mesafe ölçümünü yaparak bilgi gönderecek olan kısım burası. Şimdi mesafe ölçümü yapabilmemiz için trigger pinden öncelikle pulse göndermemiz gerekiyor. En başta pulse'ı göndermeden önce trigger pinimizi bir low'a çekiyoruz arkadaşlar ve bir 5 mikrosaniye bekliyoruz. Yani hazırlık yapıyoruz. Biz şimdi sinyali göndereceğiz demek için hazırlık yapıyoruz. Daha sonra işte üretici firmanın belirttiği gibi 10 mikrosaniye o pinimizde high vererek ultrasonik ses dalgasını sensörümüze gönderiyoruz. 10 mikrosaniyeden sonra pulse göndermeyi burada o pini low'a çekerek durduruyoruz. Daha sonra da burada echo pinimizden de bu pulse'ın süresini hesaplıyoruz. Gidip gelme süresini, yani sinyal karşıya gidip bir cisme çarptı ve geri döndü. Geri dönen sinyali echo pininden alıyoruz. O pulse, gelen pulse'ı ve buradan süre değerini elde ediyoruz. Ne kadar sürede geldiğini öğreniyoruz. Sonra da şöyle bir formülümüz var. Bu şeyden işte ses dalgasının havadaki hızından çıkan bir formül. Buradan mesafeyi süre bölü 2, bu 2 yani hem gidiş hem dönüş olduğu için şeyde mesafe gidiş ve dönüş olarak olduğu için süreyi 2'ye bölmemiz gerekiyor. Sonra bunu 29.1'e böldüğümüz zaman santimetre cinsinden mesafemizi bulmuş oluyoruz. Burada bir ölçümü sürekli yapmamak için ve ekrandaki göreceğimiz değerin sürekli refresh yapmaması için buraya bir saniye gecikme koyuyoruz. İstersek bunu düşürebiliriz ya da arttırabiliriz. Yani 200-300 milisaniyede yapabiliriz ya da 3-5 saniyede yapabiliriz. Yani LCD ekranda yenileme hızıyla orantılı olacaktır buradaki değer. Hani sürekli ölçtüğümüz değerin değişmesini istemiyorsak bunu arttırabiliriz. Yavaş ölçüm yapması için. Sonra ekrana yazdırma kısmı, LCD yazdırma kısmı. İşte LCD'mizi temizliyoruz. Kursörümüzü 0. satır 0. sütun, yani sol üst köşeye getiriyoruz. Oraya şu string ifadeyi yazıyoruz. Mesafe diyoruz. Bu mesafe şu iki tırnak içerisinde yazılan yazılar, şuradaki boşluk da dahil olmak üzere. Tabii Türkçe karakter kullanmadan ne yazarsak burada aynısı görünür. Daha sonra da yanında bu boşluk vardı. Şuraya mesafe değişkenimiz, yani şurada ölçülen değer bu mesafe. Şuradaki değişkenimizi herhangi bir tırnak işareti yok. Olduğu gibi yazıyoruz ve şu da ondalık kısmı. Sonra bunun devamında da şurada yine bir boşluk bırakarak santimetre yazıyoruz. Evet, kodumuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yükleme kısmına geçelim. Şurada işte Arduino Nano'yu kullanıyorum. Ben Arduino Nano seçili, işlemcim bu seçili ve portum bu port seçili. Kaydediyorum. Derle diyeceğim. Zaten şunu yükle deyince önce derleyecek. Derlemeye başlayacak. Sonra eğer bir hata yoksa yüklemeye geçecek. Şimdi şöyle o yüklerken şu karşıda gördüğünüz kısımda şöyle bir ben şöyle sensörün karşısına bir cisim koyuyorum. Bakın mesafeyi ölçtü şu anda 21.2 diyor. Şimdi metreyle de şöyle aşağı yukarı yaklaşık bir şey göstereceğim. 20 21 buçuk gibi bir şey görünüyor burada da. Tabii az bir fark olabilir. Şimdi şöyle yapalım. Biraz daha geri alalım. Bakın çok hassas ölçüm yapabiliyor bu. 24,5 gösteriyor. Şöyle daha uzun mesela geriye alayım şu şekilde. 40 santim diyor. Şunu biraz daha alıp göstermek istiyorum. Şu şekilde, tabii kameram yetmedi. Yakına alayım. Şu anda 55 santim. Evet, tabii oynayınca bir anlık göremedi. 28 santim. Tekrar şöyle göstereceğim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın 28,5 santim falan gösteriyor burası da aşağı yukarı. Bu şekilde yakın mesafeleri ölçelim. Mesela şöyle getirelim. Şunu dik tutup şöyle karşısına alalım. Yanaştırdıkça 18,5. Şunu da Şöyle göstereyim. Evet, yanaştırdıkça. 80 santime kadar bu 0.3 milimetre hatayla ölçüyor bu sensörü arkadaşlar. Ve 15'er derecelik sağda ve solda görüş açısı var. Toplam 30 derecelik bir açı ile cisimleri algılayabiliyor. Bakın 10 santimdeyken 9.5 gibi 9.5 gösteriyor. Çünkü o da şu sensörü hafif tam 0'a 0 montajını yapmadığım için ondan kaynaklı bir şey. Yanaştırıyorum daha. Bakın 4 4,5 santim civarı ölçüyor. Yanaştırdım. 2 santime kadar ölçebiliyor demiştik. 2.2 2 santim, şöyle biraz daha yanaştırayım. 2.1 diyor. Evet, zaten önündeki support'a, desteğe dayandı. Evet arkadaşlar, bununla birçok projeler yapabilirsiniz. Yani güzel projeler yapılabilir. Mesela robotlar yapılabilir. Mesafeye göre çarpacağı bir yere yaklaştığı zaman robotun hızı yavaşlatılabilir ya da robotun sağa sola çarpmadan hareket etmesi sağlanabilir. Mesela bir kapıya bu konularak önünden bir cisim geçtiği zaman mesafe kısılacağı için bir alarm uygulaması yapılabilir. Güvenlik uygulamaları yapılabilir. Bu sizin şeylerinizle, yani proje hayalinizle alakalı bir şey. Çok ucuz ve kullanışlı bir sensör. Üstelik 4 metreye kadar da ölçüm yapılabildiği söyleniyor datasheet'inde. Kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.